Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım, başlıktan görüp geldiğiniz gibi bu videonun konusu aslında defalarca anlattığım ama bu defa çok farklı şekilde göstereceğim. Güzel bir konu. Lepistesler daha hızlı nasıl büyürler? Yavrular daha hızlı nasıl boylanırlar? Yavrular ya da lepistesler daha formuna ulaşmış, daha renkli, daha canlı hale nasıl gelir? Bu gibi soruların cevaplarını bu kanal bir yıllık bir kanal ve bir yıldır edindiğim tecrübelerle, gerek acı tecrübeler, yanlışlar, yapılmaması gereken şeyler, gerekse yapılması gereken, yapınca fayda göreceğimiz şeyleri olabildiğince sizlere anlattım. Ama bu defa bunlardan hariç bir şey duyacaksınız benden. Arkadaşlar, bu videoyu çekmeden önce şimdiki göstereceğim ürünü daha önce tanıtan, daha önce gösteren, daha önce YouTube'da adını geçiren ya da şöyle gösteren olmuş mu diye bir baktım. Bulamadım. Bu yüzden bu kanalda, YouTube'da, Türkiye'de ilk olacak. Şimdi şöyle göstereyim size arkadaşlar ürünü. Gayet güzel görünüyor. Bu arada kapaktaki lepistesin kuyrukları gayet güzel görünüyor. Elimde görmüş olduğunuz ürün Guppy Minerals, yani lepistes mineralidir. Ben hemen size içindeki özellikleri, ne gibi etkileri var onları hemen arka planından bir size bir okuyayım. Lepistes balıkları için gereken minerallerin dengeli karışımıdır. Renkleri canlandırır, büyümeyi hızlandırır, zararlı parazitleri önlemeye yardım eder. Doğada bulunan göller ve nehirlerdeki mineralleri akvaryum suyuna kazandırır. Akvaryum canlıları için gereken sağlıklı su koşullarını temin eder. Lepistes vitaminini ben aldım alalı kullanıyorum. Dediğim gibi direkt aldığımda ayaküstü bir göstermiştim ve bunun size videosu gelecek demiştim. Bana özelden ısrarla abi video ne zaman gelecek merak ediyoruz diyenler oldu ve ben sabredin, ben bir kullanayım, etkisini bir göreyim, öyle çekeceğim demiştim. Dostlar kullandım, gönül rahatlığıyla kullandım. Şöyle bir ürün görüyorsunuz. Hepsibitki.center web adresinden benim şimdi yorumlara bırakacağım linkten direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun dostlar. Hepsibitki.center'dan bu kanalın izleyicileri olarak indirimli şekilde de ürünlerden faydalanabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Plan şu. Tabii ki artık bu kanalda duya duya bıktınız. Bıktırmaktan memnunum, bıktırmaktan mutluyum. Bu konuda bıkacağız arkadaşlar. Akvaryumlarımıza benimle beraber her cuma bakım yapacağız. Bunu unutmayacağız. Sorunlu, problemli balık, sorunlu akvaryum olmasın, kalmasın. Hep beraber şu konuyu artık yenelim. Onun haricinde de bu elimde görmüş olduğunuz ürünü, lepistes mineralini, bu damlayı ben artık haftalık bakımlarıma ekleme yapıyorum. Siz aslında ben yapıyordum, sizlere göstermiyordum etkisini almak için. Şimdi ben bunu yapacağım ve artık sizlere bakımımıza bir ürün daha eklemiş olduk. Bunun öncesindeki ürün neydi? Onu da hemen sizlere bir göstereyim. Dostlar, eğer su dinlendirme tankınız yoksa, direkt su değişimlerinde çeşmeden alıyorsanız, çeşmedeki klor, zehirli maddeler balıklarınızı neler neler yapıyor, bunu zaten anlatmama gerek yok. Bu yüzden eğer dinlendirme tankınız yoksa hemen bu ürünü alıp değişim yapacağınız suyun içerisine damlatıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. 45 dakika 1 saat aralığında bekledikten sonra suyunuz hazır oluyor ve değişim suyunu çeşmeden aldıktan sonra bu ürünle beraber Direkt akvaryumlarınıza ekleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Balıkları şöyle ayaküstü göreceğiz ancak balıkların size detaylı bir videosu gelecek. Çünkü balıklarım doğum yaptı. Hele bir balığım doğum yaptı ki yavruluk ağzına <laughs> kadar doldu tabiri caizse. Diğer yavrularım boylandı. Bir sürü şeyler oldu. Bunu size detaylı bir balık videosuyla anlatacağım. Arkadaşlar kanalda bir çekiliş var. Bu videodan hemen bir önceki videoya giderseniz çekilişte neler verilecek? Özel tür lepistesler verilecek. Canlı doğuran moli verilecek. 3 kişiye 60'ar lira değerinde toplamda 180 liralık hediye çeki verilecek. Haberiniz olsun. Hemen bir önceki videoya gidip çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi o zaman daha fazla uzatmayın. Bakımımızı hemen bir yapalım. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Öncelikle temiz, hiç kullanılmamış bir Scotch Brite. Bunu akvaryumunuz için ayırın. Bu Scotch Brite'la iç camı bir güzelce temizliyorum. Tamam mı? Şu yeşil kısmıyla bir güzelce temizliyorum. Sonrasında dip çekimi için hortumu sokup güzelce dip çekimi yapıyorum. Aynı zamanda da benim suyum bir güzelce azalıyor. Hem su değişimi, hem dip çekimi, hem cam temizliği yapmış oluyorum. Sonrasında da dinlenmiş tankınızda su varsa onu, eğer yoksa direkt çeşmeden alıyorsanız az önce gösterdiğim ürünü suyunuza damlatıp 45 dakika 1 saat aralığında bekletip akvaryumunuza rahatlıkla ekliyorsunuz. Haftalık bakımımız bitti gitti, bu kadar basit. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere su değişimimiz, dip çekimimiz, cam temizliğimiz tamamlandı. Burada neden balık yaşamıyor bunu sonraki videolarda anlatacağım. Çünkü ejderhalarda, dragonlarda bir eşlemeye gittim. Buradan aldım. Eşlemeyi akvaryumuna geçirdiğim için. Şu anlık burada bir balık olmayacak. Belki buraya farklı bir tür koyabilirim. Ejderhalar yerine o konuda da aklım bayağı bir karışık. Çünkü buraya böyle farklı bir tür düşünüyorum. Belki koyu kılıç olabilir ya da böyle çok canlı portakal ateş kırmızısı platiler olabilir. Bakalım. Belki de hiç olmaz. Direkt ejderhalardan devam edebilir. Bakın, akvaryum bitkisi konusunda acemiyseniz <laughs> benim gibi ve gerçekten çok kolay büyüsün, hemen büyüsün, gelişsin, akvaryum içerisinde her tarafı kaplasın, yeşillik olsun diyorsanız görüyorsunuz gelişimleri. Bu bitkili akvaryumu kurduğum videoya gidip bakabilirsiniz. İlk geldiklerinde şu kadar falan bir şeylerdi. Suyun üzerine geldiler ve alttan nasıl böyle her yeri sardıklarını görüyorsunuz. Şöyle netleyerek göstereyim. O taraftan kök salıp buraya gelmiş ve buradan büyümeye başlamışlar. Hatta şurada da var. Her tarafta kök salmalar ve büyümeler devam ediyor bu akvaryumlarda. Gayet de güzel ve şık göründü. Buradaki su değişimimiz ve temizliğimiz tamam. Şimdi diğer akvaryumlara geçelim. Ve gelelim dragonların akvaryumuna. Arkadaşlar şimdi burada bir akvaryum vardı. O gece yarısı sızdırdı. Sızma yaptı. Onun yerine yine yeni bir akvaryum kuracağım buraya. Merak etmeyin, akvaryumsuz kalmıyoruz. O yüzden de onun içerisindeki yaptığım filtreyi buraya almak zorunda kaldım. Şu an burada geçici olarak duruyor bu. Yine akvaryum kurunca oraya gelecek. Yaptığım filtrelerin faydasını inanılmaz görüyorum. Suyun ne kadar berrak, suyun ne kadar net olduğunu sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Su cam gibi. Şöyle filtreye de bakın.
Ve zeminde tortular, zeminde dışkılar olmasına rağmen suyum berrak ve cam gibi. Yavruların ne kadar boylandığını da şöyle bir bakalım maşallah. Arkadaşlar bunlar dragon, Dumbo Big Ear'lar, yani normal dragonlardan daha farklılar, daha büyük ve daha yapılılar. Normal dragonlarla karıştırmayın. Ve burada da eşe attığım ana damızlıklarım var. Şöyle güneş ışığı geliyor. Güneş ışığını kesersek. Burada da eşe attığım ana damızlık dragonlarım var. Şöyle maşallah diyerek sizlere göstermeye çalışayım. Ve burada da epey kalabalıklaşmış yavrular var arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar boylandıklarını. Şimdi arkadaşlar bunların detaylı videoları gelecek. Merak etmeyin. Detay detay çekimleri gelecek. Özellikle şu maşallah göstermeye biraz korkuyorum ama erkeğimizin üreme organında bile desen var. Gördüğünüz gibi ejderha deseni var. Maşallah inanılmaz güzel bir damızlık. Ejderha akvaryumunda durumlar mükemmel. Suyun berraklığını görüyorsunuz. Yaptığım ürünlerin ne kadar işe yaradığını görüyorsunuz. Balıkların ne kadar canlı olduğunu görüyorsunuz. İşte lepisteslerin vitaminini kullanmak bende inanılmaz işe yaradı ve sizlere göstermek istedim ki bu yavrular önceki videolardaki boyuta bir bakın. Ne kadar arada fark etmiş. Hemen siz de fark edeceksiniz, göreceksiniz. Yavrular çoktan böyle erişkin hale gelmişler bile. Şimdi ben buradaki dip çekimini, cam temizliğini bunlara da yapacağım. Bunlara da yapacağım. Sonrasında tekrardan geleceğim. Arkadaşlar dip çekimini yaptım, cam temizliğini yaptım. Şimdi ivorilere yapıyordum. Bir baktım ivorilerde de doğum olmuş, yavrular olmuş. Bayağı bir doğurmuşlar arkadaşlar. Hatta dip çekimiyle bir tanesini sizlere göstermek için çektim. Ve ivorilerde de yine üremeler bayağı görülüyor. Arkadaşlar bu ağaç köklerinin, kullandığım köklerin ben çok faydasını görüyorum. Bunu size videosunu atacağım. Şu an dipte de bir tane daha yavru görüyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Şu yavruları ben bir toplayayım. Bunlar yemiyorlar ama yine de şöyle toplu halde durmaları benim için daha iyi olacak. Bunların yavrularını bir toplayayım. Hamileler zaten, dişlerin karınları dolu. Onlar da yavru verecekler. Bir yandan da onlardan yavru bekliyorum. Bunların sularını ekledikten sonra tekrardan geleceğim. Dostlar valla köklerin etkisini, kullandığım vitaminin etkisini anlatırken de böyle doğumlar başladı. Diğer içerideki balık da doğurmaya başlamış galaksiler. Şu an sizlere anlık olarak Instagram'dan uzun bir story attım. Story'de de gösterdim tek tek. Instagram'dan takip etmeyenler varsa Instagram'da akvaryumodasi.youtube yazarak benim Instagram hesabımı, Akvaryum Odası hesabını takip edebilirsiniz. Oradan da bazen böyle sürpriz gönderiler paylaşıyorum. Tabii ilginizi çekerse takip edebilirsiniz. Faydalarını anlatırken böyle bir olayın yaşanması da güzel oldu. Balıkların formu gerçekten çok güzel. Doğumlar arda arda gelmeye başladı. Gayet de güzel bir tespit oldu. Bu video anında bunların yaşanması da güzel oldu. Şimdi ben bunların sularını, dip çekimlerini yaptım. Dipleri pırıl pırıl ve içinde daha önce yaptığım ve sizlere yapmanızı tavsiye ettiğim berraklaştırıcıyı da gösterdim. O zaman ben bunların, şunların suyunu tamamladığım gibi bunların suyunu da tamamlayıp hemen geliyorum.
Bu arada unutmadan şunları bir hatırlatayım çünkü DM'lere cevap veremedim bir türlü. Detaylı bir videosunu çekmeden kimseye cevap vermeyin dedim. Elimde böyle çok güzel kökler var. Bu kökler organik fosil, yani en az bir asırlık fosil olması için bir asır olması gerekiyor. Bunlar toprağın altından çıkarttığım, bir yıl boyunca işlem yaptığım, akvaryumlarımda kullandığım kökler. Görüyorsunuz oyuklarını, içlerinde yuvaları da var. Balıklarınızın eğer yumurtlayan bir cinsse yumurtlayacakları çok gayet güzel yerler var. Vatozlar için, yavrular için, lepistes yavrular için inanılmaz saklanma yerleri var. Bunlar sularınıza inanılmaz fayda sağlıyor. Bunların detaylı bir çekimini sizlere paylaşırım. Şöyle küçük parçalar var. Onları ayrı, böyle büyük parçaları ayrı gönderim yapacağım. Almak isteyenler varsa bana mutlaka Instagram'dan ulaşabilirler. Şöyle yine bir kallavi bir kökümüz var. Gerçekten de güzel bir kök bunlar. Suya da çok güzel bir berraklık veriyorlar. Haberiniz olsun. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Allah'ım maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar balığın formunu, balığın rengini? Gerçekten bu türler bomba türler. Bu türleri çok fazla size göstermedim. Nazar değecek diye çok korktuğum için ama arka plandan böyle ufak ufak bunlar geliyor. Bomba gibi geliyor. Dişinin kuyruğundaki renge bakar mısınız? Mavi bir aşk benim için. Mavileri ne kadar sevdiğimi ve ne kadar böyle tutkulu olduğumu biliyorsunuz zaten lepistes türlerinde. Mavi benim için başka bir şey. Abi şuna bakar mısın? Maşallah. Gerçekten inanılmaz güzel bir tür. Burada da yine yavrulama var. Ben toplayıp toplayıp buraya attım. Maşallah. Görüyor musunuz? Artık doğum bitmiştir derken 4 tane 5 tane falan daha buraya doğurmuş. Lütfen maşallah deyin arkadaşlar. Eksik etmeyin maşallahlarınızı. Dişimizin doğumu tamamlanmış. Artık kalın dışkımız gelmiş. Yavruların artık yani tamamlansın bir zahmet. Maşallah doldurdu buraları, görüyorsunuz. Yani yavru yeme eğilimi görmedim ama yine de aslında yavruları salabilirim. Belki salabilirim arkadaşlar. Rafya'da var. Ama dişimizi salmayacağım. Dişimiz böyle bayağı bir müddet oralarda dinlenecek. Ben şunların bir içini dışını hemen bir halledeyim. Sonrasında ufaktan bir balıklarımızı detaylı şekilde burada da görelim. Ondan sonra da bir şeyler bir şeyler. Şimdi annemizi ne yaptık? Şimdi burada neler oldu? Sularını değiştirdim. Öncelikle dip çekimini yaptım. Dipler pırıl pırıl oldu. Sonrasında su eklemesi yaptım. Camını sildim, temizledim. Ve bunları yaparken mutlaka ısıtıcının filtrenin fişini çekin. Bunu unutmayın. Ben bunu pek söylemiyorum ama artık bildiğinizi düşünüyorum. Ve erkekler dışarıda, bakın bu çok önemli bir bilgi. Bunun için sırf bir video çekeceğim mutlaka. Erkekler dışarıda, anne yuvalığın içerisinde tek başına burada dinlenmede. Ve uzun bir süre anneyi orada tutacağım. Çünkü 2 tane erkeğim var, bir tane dişim var burada. Yavrular yavrulukta, gördüğünüz gibi ızgarayı söktüm. Yavrular tek başlarına burada duruyor. Zaten buraya toplamıştım, videonun başında görmüştünüz. Aslında içeri salabilirim. Rafyalar yeterince fazla ve yavruların saklanması için gerçekten güzel bir alan. Ancak yavruların bir müddet daha yeme hızlı ulaşmaları açısından böyle küçük bir yerde aynı akvaryum suyunda aynı değerlerde durması yavruların sağlığı açısından çok değerli, kıymetli bir bilgidir vesaire vesaire. Şimdi gelelim olayın Püf noktasını arkadaşlar. Lepistes vitaminimizi bunlara bir uygulayalım. Sonra da içeri dragonlara uygulayacağım. Şimdi uygulama biçimi şöyle arkadaşlar. Şuradan hemen size söyleyeyim. Haftada bir kez 100 litrelik akvaryum suyuna 5 milim ekleyiniz diyor. 1 milim 15 damlaya, 15 cc'ye tekabül ediyor. Yani benim bu akvaryum hemen hemen bir 80 litre civarında var. Bu yüzden ben 2 milim eklesem gayet yeterli. Hatta fazla bile gelir. 1, 2. Evet, vitaminimizi damlattık arkadaşlar. Balıklarımızın keyifleri yerinde. Maşallah erkeklerimizi şöyle hazır gelmişken ışığı tutup göstereyim. Erkeklerin maşallahı var. Vitaminimizi böyle damlatıyoruz ve bunun etkilerini zaten videoya benim anlatmama gerek kalmadı. Her şey bir an dolu verdi arkadaşlar. Tabi burada köklerin önemi de fazla. O zaman şimdi içeri gidelim. Diğer balıklarımıza vitaminlerini verelim. Onların sularını da koydum. Onlarda son durumlar ne olmuş ne bitmiş. Onlara da ayaküstü bir bakalım. Sonrasında size veda edelim. Evet arkadaşlar, şimdi odadaki dragonlara ve ivorilere hemen vitaminlerini damlatalım. Şöyle yapalım. Zaten litre hacmi benim akvaryumların hepsi aynı. Yine bunlara da olduğu gibi damlatıyorum. Şöyle sizlere göstererek damlatayım. Sonrasında ivorylerime de hemen damlatıyorum. Bu ivorylerin akvaryumu biraz daha ufak olduğu için onlara 1 milimlik yetecektir. Dostlar kökleri de tekrar hatırlatayım gider ayak. Kökleri gönderim yapacağım dediğim gibi bana yazmanız yeterli. Kökleri de şöyle ayaküstü son kez bir daha göstereyim. Böyle bir kapanış olsun. Valla gelişmeler çok güzel. Dediğim gibi hem köklerin etkisi hem kullandığım vitaminin etkisi. Vitaminin etkisini anlatacaktım sizlere güya bu videoda. Anlatmama bile gerek kalmadı. Olanları gördünüz. Gerçekten hani doğru bir şey yapınca Allah denk getiriyormuş demek ki. Her şey birbirine denk geldi. Güzel bir video oldu. Haberiniz olsun dostlar, ben açıklama kısmına koyacağım. Hepsibitki.center web adresine giderek de oradan alabilirsiniz. Uzun zamandır böyle bir farklı bir yerde kapanış yapmamıştım. O halde kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan akvaryumodasi.youtube'dan takip edebilir. Farklı gelişmeleri oradan görebilir. Oradan bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Videoya like atarsanız memnun olurum. O halde sonraki videoda özellikle salı günü yapacağım canlı yayında, çekiliş canlı yayında görüşmek dileğiyle. Lütfen kendinize iyi bakın. Cümleten hayırlı kandiller diliyorum. Bay bay.